İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün bir Mart <clears throat> Cuma günü iki bin yirmi dört. Şöyle fincanınızın içini görün. Hızır gibi yetişecek. Böyle bir sıkıştığınız anda, bunaldığınız anda burada çok güzel e, bir şeyler yaşayacaksınız. Çatınıza talih kuşu konacak. Parasal anlamda ya da işle alakalı iki bayan da sizi burada alkışlıyor. Her şeye uzaktan uzağa burnunu sokan biri var. Sizi çok sıkmış ve yormuş. Hiçbir şey ortada yok, problem yok, sıkıntı yok. Sürekli bir problem çıkartan birileri var burada. Hiç beni merak etmiyor mu diye düşünen bir iri yapılı bir erkek çıkmış. Yani önceden sık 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 arayan bayan şu an hiç aramaz olmuş. Hiç ne yapıyor, ne ediyor, sevgisi mi bitti diye kara kara düşünen bir erkek yüzü çıktı. Bakın bir kulaklıkla artık olan bitene, söylenen her şeye kulağınızı tıkayacaksınız. Böyle bir ummadığınız bir yerden size sıkıştığınız, bunaldığınız konuda yardım eli uzanacak. Bir yerlere hem gitmek istiyorsunuz hem gitmek istemiyorsunuz. Kararsızsınız. altı ay boyunca sürekli ağlamışsınız siz biriniz. O stresi, o e, içinizdeki acıyı atamamışsınız. O da hayatınıza kimse girmediği için, hep dönecek umuyla, umuduyla beklediğiniz için. Karşı taraf çoktan bulmuş birini, ondan acı çekmemiş çok fazla. Zemini hazırlamış çünkü. Bir şeyleri ailenizi kabullendirmek çok zor olmuş ama en sonunda kabullendirmişsiniz. Sürekli onunla gelme, onunla gelme, hep bu söylenmiş ama sizin de birazcık gücünüze gitmiş. Kendin gel, onunla gelme. O laf söylenmiş yani.
Tam bir horoz çıkmış. Muradınıza doğru ilerliyorsunuz. Elinde, elinde böyle bir kazmalar olan bir erkek yüzü çıktı. Hem oturuyor hem bir yerleri kazıyor gibi. Bir şey mi ekecek yoksa bir şey mi alıyor ya da bir şey mi saklıyor, orada çökmüş böyle bir şeyleri kazıyor. Kuyu mu yaptırıyor? Hem özlem giderip hem de duanızı edip gelece- gideceksiniz. Yani burada bir e, yol var önünüzde. O yola gittikten sonra mezar ziyaretiniz var sizin. Hem okuyacaksınız hem de özlem gidereceksiniz. Bir e, ölmüşlerinizi ziyaret edeceksiniz. Siz aklınızda o var ama her gittiğinizde uzaktan orayı ziyaret etmeden geçmiyorsunuz. Alelacele bir şeyleri yapmak istemiyorsunuz siz. Ne zaman alelacele bir şeyleri yapsanız yani e, elinize yüzünüze bulaşıyor. Çok mutlu bir aile hayatı var burada. Çok huzurlusunuz, çok da mutlusunuz. Mutluluğunuza gölge düşüttürmeyeceksiniz. Ailesinden annesini arıyorsunuz ama bir cevap yok. Net bir cevap vermiyor. Siniri bir geçsin deyip çıkıyor. Yani e, birilerine e, görüşmeleriniz oluyor ama karşı taraftan olumlu bir cevap alamıyorsunuz. Sizi deli gibi seven kişi nasıl değiştiğini anlam veremiyorsunuz şu an. O özlemle bekleyen, deli gibi seven kişi karşınızda buz gibi, buzdolabı gibi. Demek ki sevgiler de bitiyor zamanla. Aşk, sevgi diye bir şey kalmıyor. Sizin bir şeyinizi güvence altına alacak birisi var. Yani e, artık emekli olmanızı mı sağlayacak, bir şeylerinizi mi ödeyecek, ev mi alacak? E, bu evlendiğiniz kişi, evlilik yapacağınız ya da yaptığınız kişi. Size bu ufak böyle bir şeyler yapmayı düşünüyor ama e, ya emekli edecek ya da bir şeyler alma niyeti var. Daha bir şey söylememiş. A M harfi var isminde, soy isminde.
İçinizde bir korkular var ama korkuları yeneceksiniz siz. Sefayı sürme sırası size gelmiş. Bir şeylerin artık sefasını süreceksiniz siz. Yoğun duygular hisseden biri var karşınızda. Şu ana kadar gelmiş geçmiş e, bir kişi sevmiş sizi. Yani kara sevdaya tutulmuş. Ondan hariç yani çok birazcık daha e, mücadele etmemişler diyeyim ya da. Biten arkadaşlıklarınızda, sevgili olaylarınızda çok mücadele edip arkanızdan gelmemişler. Biri çok ısrarcı. Seviyorum diyor, başka bir şey demiyor sanki. Şöyle tabağınızda görün. Sizin eşiniz tarafından veya nişanlınız, sevdiğiniz tarafından ya da sizin taraftan bir ev verilecek oturun diye. Ya da tapusunu verecekler. Ev konuşması var burada. Ama bu yazın olacak. Yazın ya da sonbaharda. Yani ev sıkıntınız kalmayacak sizin. Ama satma olayınız olmayacak tabii. Orada bir şart olacak. Sizi rahatlatmak için yani bir nevi e, biraz, biraz rahat yaşayın diye. Keşke bu kadar işler büyümeseydi diyen bir erkek yüzü çıktı. Tamam, işler büyük, kazançlar çok büyük ama hiç rahat yok. Yani böyle bir yastığa kafasını koyduğu zaman rahat rahat uyuyamayan biri. Hep telefon çalıyor sanki. on tane işle uğraşıyor bu kişi. Yüzü geçik, yanında çalışanları da var. Uğraşanları. Bu geçmeyen bir baş ağrınız var sizin. O da stresten. Sadece ayrılamayışınızın sebebi mal mülk. İmzalar atılacak, anlaşamıyorsunuz. Araba, ev, tarla, dükkan, şudur budur. Ee, nasıl olacak bunlar diye ayrılmak istiyorsunuz ama bölüşme olayında anlaşamıyorsunuz.
Bir yere oğlunuzu, kızınızı bir yere sığdıramamışlar. Bu kendi kan bağınızda olan kişiler. Siz her şeye sahip çıkıp koşturmuşsunuz, sorumluluğu almışsınız üstünüze. Ama sizin kendi kan bağınızda olan birileri bir yere sığdıramamışlar. Yani ondan uzaksınız. Bağlarınız kopuk sizin. Çok fazla hani sıkı fıkı değilsiniz. Geçici olarak iki üç ay, iki üç aylığına sanki hanenize bir bayan gelecek sizi desteklemek için. Yardım amaçlı. El ele tutuşmuş bir yerlere bir şeyler bakmaya gideceksiniz siz. Sanki böyle bir kaynak kaynak mı yaptıracaksınız? Bir şey mi, balkona mı yaptırıyorsunuz? Bahçenize mi? Sanki önüne böyle bir şey tutmuş. Elinde bir makine çıkmış bir erkeğin. Kaybettiklerine çok e, oturup bazen ağladığı oluyor bir, bir erkeğin. Çok üzülüyor kaybettiği bir şeylere. Bir daha aynısını kazanamayacağım diye. Yani çok uzun sürede yapmıştım onları diye çok e, üzülen ve ağlayan birisi var. Zamandan ve korkudan dolayı <clears throat> bir ameliyatınızı olamıyorsunuz siz. Hem zamandan dolayı hem de korkudan dolayı. Alışveriş yapmış, elleri paketlerle dolu bir, bir erkek yüzü çıktı. Biri size doğru geliyor. Böyle şımarık olarak gördüğünüz karşınızda bir erkek var ama size göre şımarık o. Size, siz öyle görüyorsunuz ya da size yapıyor. Sanki biriyle tanışmış, o da onu ezmiş gibi. Hani sen kimsin demeye getirmiş. Demek ki gücü gücü yetene. Yani bir laf konuşmasında, böyle konuşmalar arasında yani e, onu hissettirmiş diyelim.
Hayatınızın yüzde doksanlık bir bölümünü değiştireceksiniz. Gün sayıyorsunuz. Her şeyi değiştireceksiniz. Yaşantınız, eviniz, eşyanız, kıyafetiniz, her şeyiniz değişecek. Bir şeylerden de kurtulmak için uğraşıyorsunuz siz yaşantınızdaki olan bir şeylerden. Yani burada yaşantınızda olan bir şeyler, alışkanlıklarınız. Bunlardan kurtulacaksınız. Bir köstebek çıkmış. Bu köstebek size malın mülkün gelmesini engelliyor. Şimdilik ama yine kendi hakkınız olanı resmi bir şekilde alacaksınız. Çünkü orada bir inatlaşma var. İlk para, para elinize geçtiği zaman <coughs> birini ödüllendireceksiniz siz kendi çevrenizden. Yarım elma gönül alma, birilerini ödüllendireceksiniz kendi çevrenizden birilerini. Uzaklardan bir gelen biri var. Onun için çok sevinçlisiniz. Ayda bir kere, ayda iki kere gelip gelip gidiyor sanki. Aranızda aşırı bir saygı var sizin. Hiç daha aranızda bir saygıyı aşmış bir şey yok. O yüzden uzun süredir bir evliliğiniz devam ediyor. Birinizin dört dörtlük bir evliliği var. Yanlış kişiyle evlilik yaptığınız için çok pişmansınız. Niceleri geldi gitti, bununla evlendim diyorsunuz. Bazen pişmanlık duyduğunuz zamanlarda oluyor. O da size iyi davranmadığı için. Ne gözünüz ne malda ne mülkte ne parada. Bakın alnınızdan öpen birisi var sizi burada.
Birinin hevesi kursağında <laughs> kalmış. Burada sevinci yarıda kalmış. Birinin boşanmasına çok sevinmiş. Tekrardan evlenmişler bu kişiler. Karşı tarafta sevilecek gibi de değil ayrıca. Bu aileden çıktı gitti diye çok sevinmişler, alkışlamışlar, kut, kutlama yapmışlar ama e, bir, bir bayan için bunu yapmış erkek tarafı. Ama yine tekrardan ikinciye nikah masasına oturulmuş. Engelleyememişler yani. Kutlamalar yapılmış sanki. Hak ettiğiniz kişiyi bulup evleneceksiniz. Hak ettiğinizi yaşayacaksınız. İyisini, güzelini, on numarasını yaşayacaksınız. Hesap sormasından bıktığınız bir kişi var karşınızda. Çok fazla desteği de yok bu kişinin. Ee, size destek olsa daha farklı yerlerde olursunuz zaten. Desteği de olmadığı gibi hesap soruyor sürekli. Yönetici olmaya ve yönetmeye çalışıyor. Buna çok kızıyorsunuz. Bakın bir erkek bir bayan ayaklarından tutmuş yukarı doğru kaldırıyor. Bir erkek desteği göreceksiniz siz. Belki iş yerinizden, belki akrabalarınızdan ama bir bayan ayaklarından tutmuş, bileklerinden yukarı doğru kaldırmış. Gününü gün eden birileri var burada. Bu bayan mı erkek mi ama yüzü belli olmamış, gününü gün ediyorlar sanki. Seviyorlar hayatın tadını çıkartmasını. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.